Sıcak su yumurtayı sertleştirirken patatesi yumuşatır. Neden? Yumurtalar, içerisindeki proteinlerin doğal yapılarını kaybetmeleri ve sertleşmeleri için yüksek sıcaklığa maruz kalmaları gerekmektedir. Kaynar suya bıraktığınızda, yumurtanın içindeki proteinler yüksek sıcaklık nedeniyle denatüre olur. Denatürasyon, proteinlerin yapılarının ısı etkisiyle bozulmasıdır. Bu durumda, proteinler birbirine bağlanarak katılaşır ve yumurta beyazı ve sarısı sertleşir. Patateslerde ise durum farklıdır. Patatesler, nişasta içeren bitkisel bir besindir. Nişasta, patatesin hücrelerinde bulunan büyük bir karbonhidrat molekülüdür. Kaynar suya bırakıldığında, patatesin hücreleri ısıyla genişler ve içlerindeki nişasta granüllerinin yapısı bozulur. Bu da nişastanın suyu emmesine ve patatesin yumuşamasına neden olur. Yani, yumurta ve patates aynı sıcak suyun içine konulduğunda, yumurta proteinlerinin denatüre olması sonucunda sertleşirken, patatesin nişasta granülleri su emer ve yumuşar. Bu farklı sonuçlar, yumurta ve patatesin içerdiği farklı bileşiklerin ve yapıların bir sonucudur.